Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda çok kolay, nefis bir kahvaltılık tarifimiz var. Bunun için bir tane büyük patatesim vardı, küp küp doğradım. Karışık biberim var, yeşil biber, kırmızı biber, kapya biber. Bir miktar kaşar rendem var. Dilerseniz sucuk var. Ben de küçük bir parça var, gerisi buzluktaymış. Bunu koyacağım, ekleyeceğim. Siz de dilerseniz ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz de. Baharat olarak karabiber, tuz, toz biber, kekik ve zerdeçal kullanacağım. üç tane yumurtam var. Zerdeçalı siz de e, yemeklerinizde, omletlerinizde, köftelerinizde mutlaka kullanın. <clears throat> Doğal antioksidan biliyorsunuz. İltihap önleyici, çok faydalı bir baharat. Evet, şimdi tavamızın altını açıp yağımızı ekleyip patateslerimizi kızartmaya başlayalım. Dediğim gibi siz de zerdeçalınızı muhakkak kahvaltılarınızda ve yemeklerinizde, köftelerinizde, dolmalarınızda kullanmaya gayret ve özen gösterin. Çünkü çok faydalı. Kızaran patateslerimize sırasıyla biberlerimizi, sonra sucuklarımızı ve baharatlarımızı ekleyip harika bir omlet hazırlayacağız. Sizinle bu videomda ilk defa karşılaşıyorsak bana ve kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı ve abone ol yazısı yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın ki birbirinden farklı her yeni videomdan hemen haberiniz olabilsin. Hatta böyle değişik kahvaltılıklar yapmak isteyen sevdiklerinizle paylaşırsanız mutlu olurum. Sucukla fazla pişirmiyorum ki yanmasın diye. Kaşarımızı da ekleyelim. Ve bir kenara alalım. Şimdi yumurtamızı çırpıp bu tabağımıza ekleyeceğiz.